Tekrar birlikteyiz değerli Agro T V izleyicileri. Son bölümdeyiz. Gündemdeki başlıkları çok değerli isimlerle konuşmaya devam edeceğiz. Bu kez de çok değerli dostum, sevgili meslektaşım, tarım yazarı Mine Ataman bizimle birlikte olacak. Hemen kendisine dönelim. Ee, sevgili Mine, günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Taner günaydın, herkese selamlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol. Şimdi e, Mine, tarımın sorunlarını, çiftçinin problemlerini seninle zaten her fırsatta konuşuyoruz. Her platformda dile getiriyoruz ama Türkiye Tarımsal Görünüm Saha Araştırma Raporu var. Senin de köşende kaleme aldığın, uzunca yazdığın bir araştırma raporu. E, sonuçlar çok çarpıcı. Nasıl bir sonuç ortaya çıktı? Detaylarını senden dinleyelim.
Ben aslında tabii rapor bu arada Frankfurt School Management tarafından yapılıyor. Ee, sevgili arkadaşımız, sen de tanıyorsun, İbrahim Oğuz, tarım ekonomisti.
Evet.
Çok gerçekten Türkiye'de tarım ekonomisiyle ilgili hem yazdığı raporlar hem saptamalar çok çok kıymetli bence.
Doğru.
Ee, zaten basında da epeyce yer aldı raporun sonuçları. Ben de kendi çapımda farklı yerlerden bakmaya çalıştım. Bence iki tane çok önemli başlık vardı. Bir tanesi şey soruyorlar, yani çiftçilerin yüzde doksan dokuzunun mutlaka bir derdi varmış. Kiminin ekonomik derdi var, kiminin manevi derdi var, kiminin farklı dertleri var ama baktığında aslında hani bu kadar dertli bir çiftçinin bu kadar riskli bir ortamda bize uygun fiyatlı sağlıklı gıda üretmesi de e, galiba çok da zor. O yüzden konuya biraz da böyle yaklaşırsak e, çok da iyi olur diye düşünüyorum.
Doğru.
Hani hep televizyonlarda şey konuşuluyor ya, işte doktorların derdi var, öğretmenlerin derdi var ama belli ki çiftçinin derdi daha büyükmüş. Yani neredeyse yüzde yüz dertli bir çiftçiden bahsediyoruz ve onun üreteceği e, ürünleri yemek üzere şehirlerde böyle çoğalan insanlardan. Bir, bir bu çok önemliydi bence.
Evet.
Yine bu dertleri içerisine baktığında e, elbette neredeyse böyle yüzde yetmişin üzerinde girdi pahalılığının çok önemli bir dert olduğunu görüyoruz.
Doğru.
Yine iklim değişikliğinin gideren, giderek arttığını görüyoruz. Yani artık çiftçi köydeki de diyor ki yani bu havalar eski havalar değil, eskiden böyle değildi ve havaların değişmesinin onun yaptığı tarımsal faaliyetlere olumsuz etkilerini de yaşadığı için artık o da diyor ki kara kara düşünüp yani bunun bir yolu olmalı.
Doğru.
Ee, bir önemli nokta bence Taner, e, hemen hemen çiftçilerin yüzde yüzünün cep telefonu var.
Nedir o?
Hemen hemen yüzde sekseni cep telefonundan havayı takip ediyor, meteorolojik verileri takip ediyor. E, işte tarımsal emtiaların fiyatlarını takip ediyor. Yani aslında hani o akıllı tarım dediğimiz, bütün o verilerin çiftçi tarafından takip edilmesi mevzusu var, çiftçide takip ediyor ama ben bu şu soruyu soruyorum Taner bunun karşılığına, diyorum ki tamam takip ediyor, birileri ona diyor ki yarın yağmur yağacak.
Nasıl bir soru?
E peki e, tarlanın üzerini şemsiyeyle kapatabilecek miyiz? Yani ya da diyor ki birileri bak şöyle bir istilacı tür geliyor.
Mümkün değil.
Bunu e, çözebilecek miyiz? Yani biz sadece topraktaki üretim yapan çiftçiyiz sanki hep konuşuyor gibiyiz.
Evet.
E, ama denizler dediğimiz üç tarafı denizlerle çevrili ki son yıllarda inanılmaz bir artış var özellikle kültür balıkçılığında.
Evet.
Üç tarafında da denizlerimizin inanılmaz istilacı türler var. Yani bugün köpek balığından tut da farklı türler denizlerimizdeki ekosistemi bozuyor.
Çok.
Balıkçılığımızı olumsuz etkiliyor. E bunun bir tarafında kültür balıkçılığını Tarım Bakanlığı, Tarım ve Orman Bakanlığı destekliyor. Yani aslına bakarsan evet çiftçinin e, en az bizim kadar olanı biteni, bütün havadisleri, teknolojik gelişmeleri, bilimsel çalışmaları, meteorolojik verileri, uydudan aldığı bir takım toprağına dair verileri izliyor. Ama buna yönelik bir önlemimiz var mı? Teknolojik bir çözümümüz var mı? Bilimsel bir çalışma yapılıyor mu? Ben burada bir soru işareti koymak isterim. Bu bence hani dertleri tarafında çok çok önemliydi. Buradan başka bir şey daha geçebilirim ama bence sen de varsa söylemek istediklerim bununla ilgili konuşalım.
Kesinlikle. Çok doğru bir soru işareti çünkü senin de vurguladığın gibi hep biz dile getiriyoruz. İşte e, yöneticiler de bunu dile getiriyor. İşte çiftçimiz şöyle, çiftçimiz böyle, şununla uğraşıyor, bununla uğraşıyor. Yani caklarla ceklerle evet bir şeyler dile getiriliyor ama somut bir adım atılıyor mu? Ben de görmedim. Yıllardır da bu işin içindeyim. Senin de söylediğin gibi ne bir çalışma ne başka bir işte ha yapılsa bile ara ara kurullar toplanıyor biliyorsun ama o toplantılara da bir çiftçi dahi çağrılmıyor.
Yani hem öyle hem de e, yani ben hep yazıyorum. E, çok yazınca da herhalde kıymeti kayboluyor. Önümüzdeki üç dört yıl içerisinde tarımda müthiş bir devrim bizi bekliyor. Yani o bütün kimyasal ürünlerin yerine biyoteknoloji ürünlerin gelmesi gerekiyor.
Evet.
Biyoorganik ürünlerin gelmesi gerekiyor. Biyolojik mücadelenin yapılması gerekiyor. E bakıyorsunuz Türkiye'de buna yönelik tohum şirketleri. Herhangi bir biyoteknoloji laboratuvarı var mı? Üniversitelerde var. üç beş tane araştırma yapıyorlar.
Doğru.
Mesela Ankara Üniversitesi'nde Molen var. Molen dışında işte İTÜ'de var. E, onun dışında üniversitelerde hani böyle çok da patente dönüştürülmüş, ürüne dönüştürülmüş, satılabilir. E, çiftçinin tarlada kullanabileceği bir ürün var mı? Orada da pek bir şey yok. E şimdi böyle olduğunda işte insan biraz düşünüyor. Bu durumda da çiftçi kendi çözümünü aslında Taner kendi buluyor. Ne yapıyor biliyor musun?
Doğru.
Gene e, ben o sorular ve cevaplar içerisinden biraz herhalde böyle bir istatistikçi kafasıyla çapraz şeyler yapmaya çalıştım.
Ne yapıyor?
Hani e, öneriler, evet evet, örüntüler kurmaya çalıştım.
Bayağı bir sorgulamışsın ama Mine, anladığım kadarıyla. <laughs>
Şimdi diyor ki çiftçiler bir soruya, e, çiftçilere şu soruluyor. Teknoloji ihtiyacınız, makine, ekipman ihtiyacınız var mı diye soruluyor. Makine, ekipman ihtiyacınız var mı? Sadece yüzde altısı diyor ki makine, ekipmana ihtiyacım var. Kalan her hepsi diyor ki yok, benim makine, ekipmanım var. Şimdi bunu diyen çiftçi bu sorunun cevabını iki bin yirmi üçte veriyor ve sonrasında da aynı yıl kullandırılan tarım kredilerinin yaklaşık yüzde elli dokuzuyla gidiyor, ne alıyor Taner?
Evet. Makine alıyor.
Traktör alıyor. Traktör alıyor.
Traktör alıyor. Hah.
Şimdi ben de diyorum ki benim de bir iddiam var. seksen bir adet lütfen gidilsin. Bu e, iki bin yirmi üçte satılan traktörlerin kilometrelerine bir bakılsın. Bu kilometreler ne kadar çalıştırılmış? Yani hani belki çok e, e, iddialı konuşmayayım ama eminim yüzde otuzunun, yüzde otuz beşinin herhalde şöyle bahçede bir tur atmıştır, kenarda duruyor. Hani ne olur ne olmaz ya, zaten bunların e, alıyorsun kenara koy, çocuk evlenir, lazım olur.
Doğru.
Başımıza bir hal gelir, lazım olur. Sonuçta para bankada durunca değer kaybediyor, traktör alınca değer kazanıyor. Şimdi bu bize şunu bence hani e, hatırlatıyor Taner. E, hükümetlerin veya kural koyucuların piyasaları düzenleme üzerine veya e, çeşitli meslek gruplarındaki çalışanların gelir garantilerini e, sağlamak adına geliştirdikleri bir takım enstrümanlar artık ehemmiyetini ve önemini ve işlevselliğini sanki kaybetmiş gibi gözüküyor. Yani normal koşullarda çiftçimizin makine ekipmana ihtiyacım yok deyip gidip makine alması normal bir insan kararı olamaz.
Almaz.
Bu bir mantık olamaz.
Hı.
Bunda bir şey var belli ki. Yani o kadar para dağıtılmasına rağmen, o kadar destek verilmesine rağmen gene e, o e, şeyde görüyoruz, genç çiftçi sayısı yüzde on dört, hiç artmıyor.
Doğru. Evet.
İyi de bu kadar genç çiftçi desteği var. Yine keza genç çiftçilerin üretimdeki e, oranı da artmıyor.
Yani.
Hani tamam belki sayısı artmıyor ama genç çiftçilerin ürettikleri tarımsal hasıla artıyor mu? Hayır, orada da bir artış yok.
O da çok dikkat çekici. Enteresan. Bu arada Mine, sen traktör demişken ben de bir ilavede bulunayım.
Yani
Geçen yıl biliyorsun pazar rekor sayıyla kapandı. seksen binin üzerini gördü ki tarihi bir rekor yani.
Yani hem tarihi rekor hem de şimdi iki bin yirmi dörde yönelik traktör firmaları beklentilerini güncellediler ve dediler ki bu yıl kırk bin adet traktör satmayı düşünüyoruz.
Evet.
Ya bu şu demek, e, fabrikaların kapasitesini yarıya düşürmesi demek.
Doğru.
İhracatın yarıya düşmesi demek. Buna yönelik satışın yarıya düşmesi demek. Yani aslında düşünsene, o traktör milyonlarca insanın çalıştığı bir iş kolu.
Evet.
Ya muhtemelen o traktör fabrikaları ya işçi çıkaracak, ham madde satın almayacak, çevresine bir faydası olmayacak. Yani Piyasalardaki bu hani spekülatif ve e, nasıl anlatalım, hani devamlılığı olmayan istikrar, yani kısa vadeli bu istikrarsızlıklar, uzun vadeli istikrar beklentilerinin olmaması maalesef bu ekosistemi, tarım ekosistemini bir takım böyle işin içinden çıkılamaz hallerin yaşanmasına sebep oluyor.
Doğru.
O yüzden de zaten geçtiğimiz hafta İstanbul'da Ziraat Bankası'nın tarım ekosistem buluşması vardı. Ben de oradaydım.
Doğru. E, onu sorayım o zaman Mine, izninle.
Bir moderatör
Güzel, çok güzel. Tam da ben de oraya getirecektim. Şimdi dedin ki saha araştırma raporu, çiftçi diyor ki işte benim makine ekipmana ihtiyacım yok. Sonuç öyle çıkıyor. E, işte genç çiftçi sayısı hiç artmıyor. Ama o ekosistem buluşmasında Sayın Cumhurbaşkanı da açıkladı. Makine ekipman alımında kredi limitleri artırıldı. Genç çiftçilere yönelik kredi limitleri artırıldı. Başka başlıklar da var. E şimdi ben de şunu sorayım o zaman. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu diyesim geldi bir an. Ne dersin? <laughs>
E, Taner, ben de dedim zaten yazıma da koymuştum. Şimdi birincisi desteklerin arttırılma sebebi zaten enflasyonla alakalı bir şey. Yani geçtiğimiz yıl bir küçük diyelim ki biçer döveri yüz liraya alıyorsan bu yıl zaten yüz elliye alıyorsun.
Evet.
O yüzden oradaki destek artışı esasen enflasyon farkı oradan arttırılmış oluyor. Yani orada bir oransal artış yok. Ama e, yine Cumhurbaşkanımız Mehmet Şimşek, Sayın Mehmet Şimşek de Cumhurbaşkanımız da konuşmalarında şunu söylediler. Yani bu hep çok gündeme geliyor ya, bütçeden işte tarıma iki, yüzde iki ayrılması gerekiyor, neden ayrılmıyor? Onlar da diyor ki ya biz e, tarımsal krediler, sübvansiyonlar, e, çeşitli T M O, Çaykur vasıtasıyla, Türk, e, Türk Tarım A Ş vasıtasıyla ya da ne bileyim Türk Şeker vasıtasıyla ya da Tarım Kredi Kooperatifleri vasıtasıyla bir takım destek alımları filan derken bizzat çiftçiye ödenen mazottur, odur budur desteği, tarım sigorta destekleri, bütün bunları topladığında yekünde aslında beş yüz milyarın üzerinde bir destek var. E bu da zaten bütçenin yüzde bir buçuğuna tekabül ediyor. Ben şimdi burada yine asıl büyük bir soru soruyorum. Diyorum ki bu kadar çok destek, ilgi, alaka, e, her gün bir açıklama yattı, yatıyor, yatacak gibi şeylerin yanında hala da çiftçinin bu kadar derdi var ise, hala çiftçi ben kazanamıyorum diyor ise belli ki ya desteklerde bir sıkıntı var ya bu destekler doğru kişiye gitmiyor.
Evet.
Yani bir buralara bakmak lazım. Artık böyle hani zaten veriyoruz destek, yani bunlar da bir şımarık demek artık bence doğru değil.
Doğru.
E bir
Bence ikincisi Mine söylediğin. Hani dedin ya destekler doğru kişiye gitmiyor. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü e, sen de biliyorsun doktoru, avukatı, ne bileyim işte mimarı, e, bir sürü meslek grubundan kişi e, gelip bu sektöre giriyor. O kredilerden de çok rahat yararlanıyor. Ama bizim işte küçük ya da orta ölçekli aile işletmeleri maalesef ki o kredilere ulaşmakta bayağı bir zorluk çekiyor.
Yani çok doğru. Şimdi orada da hani tabii diyelim ki yani doktordur ama tarımsal bir şey yapmak istiyor. Bu da tabii hani nihayetinde bunun hukuki bir hakkı. E, alabilir şartları ve heveslidir de.
Elbette, elbette.
Belki doktordur ama yaptığı iş iyi de olacaktır. Burada bence önemli olan verilen desteklerin, Türkiye'de biz bunu geçmişte seninle de konuştuk. Bu bütün desteklerin ya da projelerin etki analizleri hiç yapılmıyor, biliyor musun?
Evet.
Bugüne kadar Tarım ve Orman Bakanlığı verdiği bütün bu projelerle ilgili bir tek hayvancılıkla ilgili bir e, embriyo projesi vardı. Onun etki analiz raporu yayınlanmıştı. Onun dışında hani çiftçiye şu kadar des- destek verdi. Karşılığında da çiftçi bununla oğlunu okuttu, kızını evlendirdi. Şuraya bir tane şunu kurdu. Gıda fiyatlarını şu kadar azalttı gibi hiç sonuç yok ortada. Burada hani benim naçizane önerim bu destekler verilsin ama takip edilsin. Bu destekler verilirken o köyde tarımla uğraşanlarla birleştirilsin, denilsin. Yani sen bu işe yeni giriyorsan bu işi iyi bilenlerle onlar birleştirilsin. Gerekiyorsa önder ve iyi çiftçiler bu yeni tarıma yatırım yapanlara mentor olsun. Ve bu e, hani normalde T K D K'nın da beş yıl veriliyor, yani beş yıla kadar takip ediliyor.
Evet.
Ahırda sığır var mı yok mu? beş yıldan sonra diyor ki ister satarsın, ister atarsın, ister iflas edersin. Bu benim sorunum değil.
Evet.
Bizim artık harcadığımız her kuruş paranın karşılığı alınıyor mu, alınmıyor mu? E, performansımız ne düzeyde, bunları mutlaka takip etmemiz gerekiyor. Yoksa çünkü gördük ki vererek bu iş olmuyor. Verdikçe daha çok isteniyor. Verdiklerimiz yerine ulaşmıyor. Verdiklerimiz işte görüyoruz. E, yani bu kadar çok buraya vereceğimize sadece desek ki üç yıl boyunca suya vereceğiz. Su güvenliği için kullanacağız.
Evet.
Suyun verimini arttırmak için kullanacağız. Belki de şu anda Türkiye'de bu kadar çok suda kayıp yaşamazdık. Ya bence daha spesifik artık destek vermek gerekiyor.
Çok doğru.
Herkesi teşvik edeceğimize. Çünkü Taner şu anda ya bizim çocuk çok girişken diyorlar. Hop hadi girişim yapıyorlar. İki yıl içerisinde kapat dükkanı hadi git.
Girişim.
Yani artık gerçeklerle yüzleşme zamanı.
Doğru.
Bu iş böyle gitmeyecek. Biraz daha e, gerçekler üzerinden plan program yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Şimdi sevgili Mine, bu destek konusundan bahsedince senin de yakinen tanıdığın e, sektöründe duayen isimlerinden Halit Ünlü, onunla da yapmış olduğumuz her sohbette o da hep vurgular. Der ki çiftçiye destek vermeyin, çiftçiyi destekleyin. O kadar anlamlı bir söz ki, çünkü siz verdikçe evet veriyorsunuz ama nereye gidiyor? Bu destekler nerede kullanılıyor? İşte senin de dediğin gibi fayda analizi yapılıyor mu? Kaç kişi bunun devamını getirebiliyor? İşte bir sürü çiftlik var şu anda kapısına kilit vurmuş, orada atıl vaziyette bekliyor. E yazık günah değil mi bu oralara akıtılan paralara? Belki o kişiye verilen destek köyde Ahmet amcaya ya da Ayşe teyzeye verilse bugün çok daha farklı şeyler yapabilirdi ki zaten e, Özellikle kırsalda yaşayanların da en büyük problemi. Ya biz gidiyoruz kredi almak istiyoruz. Bizden bir sürü işte bu e, prosedür var. Kefil istiyorlar, o istiyor, bu isteniyor. Ya ben zaten bunları tamamlayabilsem gelip kredi almam diyorlar.
Ya bir de Taner, benim aklıma hep şey geliyor. Şimdi Tarım Orman Bakanlığı'nın bir sürü il tarımları var.
Evet, doğru.
Bazıları inanılmaz iyi çalışıyor. Ya biz desteği niye veriyoruz? Yani şöyle düşün, buzağı desteği bin iki yüz mü kaç tam hatırlamıyorum ama şu anda buzağı desteği sekiz yüz elli mi öyle bir şey galiba.
Değişiyor, evet. Bir, işte sekiz yüz elli ile başlıyor, iki bin liraya kadar çıkıyor.
Yani şimdi düşünsene.
Doğru.
Şimdi bir tane buzağıya bir yılda sekiz yüz lira diyelim ki ya da bin lira para verildi. Ya bu bin lirayla bu buzağıya ne olur? Ama buzağı ölümlerine baktığında hala da özellikle bu küçük çiftçiler ki ona da şey deniliyor, yirmi ila otuz sığırı arasında bulunan çiftçiler toplam e, hayvancılığın yüzde yetmiş beşini oluşturuyor.
Evet.
Buralarda inanılmaz bir buzağı ölümü var. Ya bu bin lira desteği verene kadar küçük çiftçilere mesela bedelsiz veterinerlik hizmeti sunulsa, her hafta o veteriner mutlaka o ahırı ziyaret etse, İşte o yirmi iki bin vardır ya böyle hani gıda kontrolüne yönelik gıda üretim tesislerine gıda mühendisi her sabah böyle gelir bakar.
Evet. Doğru.
Gıdaya bakar, alana bakar, e, orada üretilenlere bakar ve tik atar. Derken tamam bu temiz, bu tamam, bu tamam bilmem ne. Bu veteriner hekimler de hayvancılık tesislerine girse ahırlara baksa, ahır tamam, yem tamam doğru hazırlanmış. E, sığırı böyle bir baksa evet sığır sağlıklı, buzağı sağlıklı, soğuk, sıcak gibi aslında haftalık orayı ziyaret etse muhtemelen hayvandaki verimliliğimiz artar. Bu buzağı ölümlerinin oranı düşer.
Kesinlikle.
Yani bin lira destek vereceğimize ona böyle bir hizmet sunsak zaten eminim o hayvancılığın verimliliğini arttırabiliriz. E bu da zaten çiftçinin gelirini arttırır ve oradaki o bin liraya bile zaten hiç ihtiyaç duymaz. Onun için yani belki de gerçekten de artık, gerçi Cumhurbaşkanımız öyle bir şeyler söyledi.
Doğru.
Yeni bir dönüm noktasındayız dedi. Yeni bir tarım ekosistemi inşa ediyoruz dedi. Yani umalım ki bu yeni tarım ekosisteminin içerisine farklı bir akıl konulur. Daha bilim temelli bir akıl konulur. Daha sağduyulu bir akıl konulur. Biraz daha gerçekçi akıl konulur. Çünkü şu anda benim gördüğüm tarım e, politikaları, Tarım ve Orman Bakanlığı'nı ayrı tutuyorum. Çünkü onlar şu anda daha sahadalar.
Evet.
Ama özellikle de Cumhurbaşkanlığı tarafından tarımla ilgili mevzular tamamen sosyal medya algısı üzerinden yönetiliyor. Ya da birkaç tane böyle yazarın tarım bitti demesi veya birkaç yazarın ya yok biz tarımda iyiyiz demesi üzerinden e, Cumhurbaşkanlığı tarımla olan bir ilişki tesis ediyor.
Evet.
O yüzden e, sonuçta o da e, özellikle Cumhurbaşkanlığı bütçesi, stratejik daire başkanlıkları, bunlar tarım politikalarını elbette çok etkiliyor. Yani tarımı sadece Tarım ve Orman Bakanlığı yönetmiyor ki.
Doğru.
Onun için bence asıl oralarda Biraz algıda, bilgide e, bir takım revizeler yapılması gerekiyor. Onlara birinin belki şöyle demesi gerekiyor. Bakın bu sizin bildiğiniz tarım Türkiye'de değil. Öyle bir tarım yok Türkiye'de.
Evet.
O size anlatılanlar Türkiye gerçeği değil.
Yani
Siz bu ülkenin gerçeklerini e, belli ki doğru ifade edilmiyor. Bence bir an önce bana biraz şey diyorlar, hani kral çıplakta e, demek lazım.
evet.
Bazen bir cengaverlik de yapmak lazım. E, çünkü uzun vadede hepimiz etkileneceğiz ki Cumhurbaşkanımız kendisi söyledi. Dedi ki Afrika'da dedi yoksulluk yönetiliyor.
Evet.
Afrika'da inanılmaz sıkıntılar var. E, aynı şeyi dedi şu anda bütün o dünyanın büyük gelişmiş ülkeleri dedi başka ülkelerde yapmaya çalışıyor. Doğru. E, o zaman biz şimdi bu tarım savaşına, gıda savaşına hazır mıyız? Cephanemiz var mı?
Evet. Bilmiyoruz. Kimse bilmiyor.
Yani cephelerdeki durumumuz ne?
Ne kadar hazırız.
Askerlerimiz olan çiftçiler hazır mı?
Evet.
E, cephanelerimiz, tohumumuz hazır mı? Cephe dediğimiz savaş alanı, tarım, e, tarlalar hazır mı? Belki biraz buralara bakmak gerekiyor. Demişken belki kitabımı da göstereyim.
Kesinlikle. Heh, tam onu diyecektim Mine. Aslında ben onu sona saklıyordum. Senin cümleyi tamamlamanı bekliyordum. Şimdi e, senin çok kıymetli bir evladın var. Onu ayrı tutuyoruz zaten ama e, bu da e, yenisi Birinci Açlık Savaşı. Mine Ataman'ın kaleminden e, bir önceki yayında konuşmuştuk. Artık baskıda çıktı, çıkacak demiştin. Artık sanıyorum satışta değil mi? Biraz anlat bize hikayesini lütfen. Ara ara gösterirsen de çok seviniriz.
Ya böyle reklam yapıyormuş gibi olmasın ama hani
Yok, hiç değil. Çünkü bu tür kaynaklar bana göre tarım için, bizim sektörümüz için çok önemli. Ben de istiyorum ki geniş kitlelere ulaşsın ve insanlar alıp okusun, bilgi dağarcıklarını genişletsinler. Buyur lütfen.
e, ya aslında bu tabii birinci Açlık Savaşı e, konunun bugün yaşadıklarımızı anlatabilmek için ben diyorum ki ya bunun bir de geçmişine bakalım. Gezegenin varoluşundan dört buçuk milyar yıl önce bugüne gelene kadar iklimin tarıma, tarımın uygarlığa, hayatımıza, evliliğimize, e, yaşadıklarımıza etkisine bir bakalım. Bugün hangi durumdayız? Gerçekten de bir savaş var mı, çıkıyor mu, çıktı mı? Ve önümüzdeki yıllara nasıl hazırlanabiliriz? Çocuklarımızın karnını ve ruhunu nasıl doyurabiliriz? Üzerine yazılmış bir kitap. Eğlence de var, keder de var, sevinç de var, umut var bir kere. Yani insana inanıyorum.
Doğru.
Çünkü bu kitap bir taraftan da diyor ki açlık savaşını insan çıkardı. Bu savaşı bitirecek olan da yine kendimiz, bizim türümüz.
Doğru.
O yüzden de hani belki biraz bu e, ben bazen kullanıyorum ya, hani haz damarımız çatladı, doymuyoruz.
Evet.
Hiçbir şekilde. E, belki birazcık o e, haz koleksiyonculuğundan vazgeçmemiz gerekiyor. Biraz belki kendimize gelmemiz gerekiyor. Biraz belki bu anlattığımız kahramanlık ve başarı hikayelerinin esasen içinin boş olduğunu. E, hep şey örneğini veriyorum Taner. Bir gün hani bütün eminim şu anda e, tarım gazeteciliği yapmak isteyenler bakıyordu ve şey diyorlardı. Ya ben de Taner Öztürk olmak istiyorum.
Ya olamazsan, ya Taner Öztürk olamazsan, o olmamış haliyle de kendini sevip kendinle barışık yaşayabilecek misin?
Evet.
Biraz belki bu kitabın içerisinde çünkü bireyler var, insan var.
Evet.
Niye doymadığımız da sıkça var. Ee, bir taraftan da Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi dünya şu anda müthiş bir açlık savaşı, gıda savaşı veriyor. Ee, biz bunun savaş olmadığını varsayıyoruz. Savaş daha çıkmadı diyoruz.
Evet.
Bekliyoruz ki herhalde savaş için çocuğumuzun elindeki bir avuç ekmeği alacağımız zamanları herhalde bekliyoruz. O zamanlar geldi, çok yanı başımızda. O yüzden hani kitabımı alırlarsa çok sevinirim.
Evet.
E, mutlu olurum. Keyifli bir kitap, farklı bir kitap. Şunu e, garanti edebilirim. Beğenmeyen zaten iadeli bir kitap. E, çiftçiler de alırlarsa ya da bizi dinleyenler çok mutlu olurum, çok sevinirim.
E tabii herkesin kütüphanesinde olması gereken bir kitap ki ben de ilk fırsatta okuyacağım zaten. Benim dikkatimi çeken de direkt e, kapaktaki e, fotoğraf oldu Mine. E, sanıyorum bir brokoli ve onu korumaya çalışan e, yeşil kıyafetli ya da yeşil renkli askerler. O bile aslında her şeyi çok net ifade ediyor aslında. Ve tabii savaşı derken de o çatal da dikkatimden kaçmıyor. Açlıktaki bıçak da aynı şekilde.
Evet. Yani kapakta da e, bir Ali Akgün diye bir tasarımcı arkadaşım sağ olsun hediye etti.
Harika.
E, Elma Yayın Evi'nden çıktı.
Evet.
Tabii bu kitap e, hani uzun zaman aldı. E, çok sevdiğim arkadaşlarım son okumaları yaptılar. Tarımda çok kıymetli isimler. E, sizlerle de paylaşmak istiyorum en yakın zamanda imzalı bir şekilde. Dediğim gibi yani bunu e, sadece tarımla ilgilenenler değil, hayata tutunmaya çalışanlar, e, ruhunu biraz daha doyurmak isteyenler, e, belki de hani çocuklarının o elindeki bir lokmanın kıymetini bilenler, herkes okuyabilir.
Evet.
Umarım severler. İçinde çünkü dediğim gibi e, eğlence var. E, bir sürü tabii bilgi var. Hatta bir arkadaşım Taner şey diyor, diyor ki ya Mine çok fazla bilgi var diyor.
Evet.
E, bugünlerde çünkü pek bilgiye talepkar değiliz ya hani.
Doğru.
E, bakalım yolu açık olsun inşallah.
Bilgi olsun. Bil Evet. Bilgiden zarar gelmez. Okuyanı bol olsun diyelim Mine. Sen de daha nice nice kitaplar kaleme al. Biz de onları keyifle okuyalım ve tabii ki izleyicilerimizle paylaşalım. Herkesin kütüphanesinde yer alsın. Birinci Açlık Savaşı e, Mine Ataman'ın kaleminden bütün satış noktalarından ulaşabilirler. Onun da yeri gelmişken e, bilgisini paylaşalım. Çünkü e, bizim sektörde böylesine kaynakların e, sayısı bir elin parmaklarını geçmez. E, kıymetli benim için. E, ne kadar çok kişiye ulaşırsa o kadar değerlenmiş olur. Öyle düşünüyorum. Senin de emeklerine sağlık diyoruz Mine. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Kolaylıklar diliyorum sana. Çok sağ ol. Evet değerli izleyiciler, e, Tarımın içinde olan, tarımı e, araştıran, tarımı bilen, tarım için, e, hayvancılık için, çiftçi için, ülke için mücadele eden önemli isimlerden birisiydi sevgili Mine Ataman, tarım yazarı ve yine e, önemli başlıkları konuştuk. Sonda paylaştığımız o kitapta e, aslında her şeyi özetliyor. Birinci Açlık Savaşı. Mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. E, ben de ilk fırsatta okuyacağım. Onun da bilgisini vereyim sizlere. Okuyalım, çocuklarımızı okutalım. Çünkü okursak bilgilerimiz gelişir. Okursak ufkumuz açılır. Okursak konuşmamız gelişir. Okursak kendimize güvenimiz artar. Bunu hiç ama hiç unutmayın, olur mu diyelim. Bugünü noktalayalım. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.